Kızıl Goncalar'da Cüneyt ve Vahit arasında yaşananlar adeta bizleri ekranlara kilitlemeye devam ediyor. Efsane bir bölümü daha geride bıraktık. Sizler bu haftaki bölümde en beğendiğiniz sahneyi yorumlar kısmında belirtirseniz sevinirim arkadaşlar. Naim karakteri ve Vahit karakterinin tabii ki de önümüzdeki haftaki bölümde atacağı hamleler adeta bizleri ekranlara kilitlemeyi başaracak. Bakalım arkadaşlar, Levent ve Meryem cephesinde de bizleri enteresan olaylar bekliyor. Bakalım neler yaşanacak. Dizimizde tabii ki de Naim karakteri Levent ve Meryem'e zarar verme ihtimali var mı? Dediğim gibi arkadaşlar, Naim kötü bir karakterimiz ve önümüzdeki bölümlerde zaten yapacakları bizleri ekranlara kilitleyecek ama ben Meryem ve Levent'e zarar verebileceğini düşünmüyorum. Önümüzdeki bölümde Vahit tarafından yönlendirilen bir karakter ve dediğim gibi arkadaşlar, önümüzdeki haftalarda Vahit'in emriyle hareket edecek. Bakalım neler yaşanacak. Detaylar gelir gelmez de sizlerle paylaşacağım. Dediğim gibi merak etmeyin, Levent veya Meryem'e bir şey olmayacak ve Naim'in de önümüzdeki bölümlerde zorlu bir sürece gireceğini göreceğiz. Detaylar geldikçe de paylaşacağım. Sağlıcakla kalın.